Merhaba sevgili arkadaşlar, Milletlerarası Özel Hukuk Konu Anlatımı dersime hepiniz hoş geldiniz. İstek üzerine, evet, daha sonra planlıyordum ama Milletlerarası Özel Hukuku hadi bakalım aradan çıkartalım. E, bu arada anlatımlar arkadaşlar Tek Kalem Yayınlarından esinlenerek anlatıyorum. E, hukuk mesleklerine giriş sınavı, işte adli hakimlik, idari hakimlik. E, burada esinlendiğim kaynağımız Tek Kalem Yayınları. Hadi bakalım şimdi e, başlayalım. Umarım e, beğenirsiniz. Bakınız birinci madde ne diyor? Şimdi bu Ö S Y M e, bu kapsamı direkt e, soru olarak sormaz ama her sorunun arka planında e, bu madde vardır. Bakın bu madde ne diyor arkadaşlar? Yabancılık unsuru taşıyan özel hukuka ilişkin işlem ve ilişkilerde uygulanacak hukuk, Türk mahkemelerinin yetkisi yabancı kararların tanınması ve tenfizi bu kanunla düzenlenmiştir. Şimdi ne demek istiyor? Yani diyor ki Türk hukukçusunun benim alanım mı değil mi diye bakacağı ilk şey ne burada? Bu olayda yabancılık unsuru var mı yok mu demek istiyor bize bu kapsam. Girişi böyle bu şekilde yapalım. Mesela Mehmet İstanbul'da yaşıyor. Ayşe Paris'te yaşıyor. İkisi internetten tanışıyor. Online evlilik sözleşmesi yapıyorlar. Bu durumda Türk Medeni Kanunu mu uygulanır yoksa Fransız hukuku mu? İşte burada milletler arası özel hukuk devreye giriyor sevgili arkadaşlar. Çünkü olay yabancılık unsuru taşıyor. Yani bir taraf kim? Türk, bir taraf da yabancı ülkede yaşıyor. Diyelim e, Ali ve Veli Konya'da bir kira sözleşmesi yapıyor. Ev Türkiye'de, taraflar da Türk. Bak gördünüz mü? Burada hiçbir yabancılık unsuru yok. Dolayısıyla e, burada e, milletler arası hukuk devreye girmiyor. Doğrudan ne uygulanacak? Türk Borçlar Kanunu e, uygulanacak arkadaşlar. Bunu anlatmaya çalışıyor. Mesela sınav e, tuzakları nasıl olabilir? E, şöyle gelir. Tarafların her ikisi de Türk vatandaşı olmasına rağmen sözleşme diyelim yabancı ülkede yapılmış. Olaya yabancılık unsuru bu kazandırır mı sevgili arkadaşlar? Evet, tabii ki kazandırır. Yabancılık unsuru sadece tarafların vatandaşlığına bakılarak e, belirlenmiyor.
Olayın oluşturduğu yer, malın bulunduğu diyelim ülke, sözleşmenin ifa yeri ya da evlenme, boşanma onun yeri de yabancılık unsuru ne yapabiliyor bize? Doğurabiliyor. Bak şimdi madde birin altında saklı bomba, yani e, şu ikinci fıkra, Türkiye Cumhuriyeti'nin taraf olduğu milletler arası sözleşme hükümleri saklıdır. Yani ne demek bu? Eğer Türkiye bir uluslararası sözleşmeye tarafsa öncelikle o sözleşme uygulanır. Kanun değil, bak sözleşme öne e, geçiyor burada. Tamam mı arkadaşlar? Diyelim bir olay hem milletler arası e, hukuk kapsamına giriyor hem de Türkiye'nin de taraf olduğu bir uluslararası sözleşme tarafından düzenlenmişse biz hangi hükmü uygulayacağız burada? E, tabii ki milletler arası sözleşmeyi uygulayacağız arkadaşlar. Tamam mı? O zaman aklında kalsın bak, yabancılık unsuru varsa milletler arası hukuk devreye girer ama Türkiye'nin imzası varsa sözleşme devreye girer. Şimdi geldik yabancı hukukun uygulanmasına. Arkadaşlar şimdi düşünün, karşınızda bir Türk hakim var. Ama önüne gelen dava Alman hukukuna, İtalyan aile hukukuna ya da İsve- İsviçre borçlar hukukuna göre çözülmek zorunda. Peki Türk hakim ben Almanca bilmiyorum deyip kenara mı çekilecek? Hayır. E işte madde iki tam bu noktada ne yapıyor? Devreye giriyor arkadaşlar. E, şimdi birinci fıkra ne diyor? Hakim Türk kanunlar ihtilafı kurallarını ve bu kurallara göre yetkili olan yabancı hukuk resen uygulanır. Evet, demek ki yabancı hukuka taraflar getirmek zorunda değil. Hakim buradan kendiliğinden uyguluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani hakim yetkili yabancı hukukun muhtevasının tespitinde tarafların yardımını isteyebilir. Bir Türk vatandaşı bir de Alman, bir Alman vatandaşıyla Almanya'da evleniyor. Sonra boşanma davası ise Türkiye'de açılıyor. Mahkeme neye göre karar verecek arkadaşlar? Türk hakim burada kanunlar ihtilafı kuralına bakacak. Bu kural diyor ki bize boşanma davalarında eşlerin ortak milli hukuku uygulanır. Şimdi ortak milli hukuk Alman hukuku.
O halde Türk hakim Alman hukukunu resen burada uygulamak zorunda diyor. İkinci fıkra ne diyor? Yabancı hukukun olaya ilişkin hükümlerinin tüm araştırmalara rağmen tespit edilememesi halinde Türk hukuku uygulanır. Yani yabancı hukukun olaya ilişkin, yani şöyle anlatayım. Eğer hakim Alman medeni hukukunun boşanma maddesini bulamıyorum diyorsa artık Türk Medeni Kanunu e, devreye girecek. Ama bak dikkat, hakim öylesine bulamadım diyemiyor. Araştırmak, uzmanlardan ya, e, yardım almak, Yargıtay'dan, aynı zamanda taraflardan da diyor yardım almak zorunda diyor. Öyle değil mi? Mesela der ki sınav, hakim taraflar istemedikçe yabancı hukuku uygulayamaz. Hayır, yanlış. Uygulamak zorunda çünkü resen uygula, uygular diye bir maddemiz var. Şimdi üçüncü fıkra ne diyor? Uygulanacak yabancı hukukun kanunlar ihtilafı kurallarının başka bir hukuka yetkili kılması, sadece kişinin hukuku ve aile hukukuna ilişkin ihtilaflarda dikkate alınır ve bu hukukun maddi hukuk hükümleri uygulanır. Hiçbir şey anlamadınız değil mi arkadaşlar? Yani yabancı hukukun kanunlar ihtilafı kurallarının başka bir hukuku yetkili kılması sadece kişinin hukuku ve aile ihtilaflarında dikkate alınır diyor. Ee, şimdi bu fıkrayı ezberleyip geçen öğrenci soruyu ka- kaçırır arkadaşlar. Ben size şöyle anlatmak istiyorum bu fıkrayı. Türk hakim İtalyan hukukunu uygulayacak ama İtalyan kanunlar ihtilafı diyor ki bu konuda Türk hukuku uygulanır. Şimdi Türk hakim <laughs> o zaman tekrar Türk hukukuna dönerim diyebilir mi arkadaşlar? E, ama sadece bakınız kişilik ve aile hukukundaysa evet. E, ama mesela miras veya borçlar hukukundaysa hayır. O atıf dikkate alınmıyor. Bu sisteme e, sınırlı renvoi, yani sınırlı atıf deniyor arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü e, fıkraya. Uygulanacak hukuku seçme imkanı verilen hallerde diyor, taraflarca aksi açıkça kararlaştırılmadıkça seçilen hukukun maddi hükümleri uygulanır.
Ne demek bu? Yani taraflar İsviçre hukuku geçerli olsun dediyse diyor dördüncü fıkra, yalnızca İsviçre'nin maddi hükümleri uygulanır diyor. İsviçre'nin kanunlar ihtilafı kuralları değil. Bak şimdi dinle dördüncü fıkra için beni. İki şirket sözleşme yapıyor ve İngiliz hukuku geçerli olacaktır diyor. Bu İngiltere'nin maddi hukukudur. İngiltere'nin hangi ülke hukuku uygulanmalı dediği kuralları değil. Yani taraflar hukuk seçerse kanunlar ihtilafını değil, doğrudan hukukun kendisini seçmiş oluyorlar işte arkadaşlar bu dördüncü fıkrada. Beşinci fıkra bize ne anlatıyormuş bakalım. Aa, yani bu beşinci fıkra federal devletlerde hangi hukuk geçerlidir diyor aslında kısaca. Hukuka uygulanacak devletin birden fazla bölgesel hukuk düzeni varsa hangi bölge hukukunu uygulanacağı o hukuk o hukukuna göre belirlenir. Şimdi bak, A B D, Kanada ve İsviçre gibi ülkelerde farklı eyalet hukukları vardır arkadaşlar. Mesela Amerikan hukuku denince hangi eyaletin, e, New York mu, Kaliforniya mı diye bakılır. O devletin kendi hukukunda bu belirlenemiyorsa olayla en sıkı ilişkili olan bölge seçilir. İhtilafla en sıkı ilişkili bölge hukuku uygulanır. İşte bunu söylüyor beşinci fıkrada. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Bütün e, milletler arası hukuku e, çekeceğim. Beğeniyorsanız çekeceğim. İzleniyorsa, paylaşılıyorsa, altına yorum yapılıyorsa ben de burada nefesimi boşuna tüketmemiş olurum, değil mi arkadaşlar? Sonuçta burası ücretsiz bir online bir e, yani hukuk okulu gibi, hukuk e, dershanesi gibi düşünün. E ben de e, tabii ki desteklerinizi bu yönde bekliyorum. Şimdi değişken ihtilaflar madde üçe e, geldik. Madde üçe geldik. Yetkili hukukun vatandaşlık, yerleşim yeri veya mutat mesken esaslarına göre tayin edildiği hallerde aksine hüküm olmadıkça dava tarihindeki vatandaşlık, yerleşim yeri veya mutat mesken e, esas alınır diyor. Üçüncü maddemiz.
Sevgili arkadaşlar, bakınız, diyelim ki bir kişinin hangi hukuka tabi olduğunu belirlerken e, vatandaşlık ya da yerleşim yeri esas. Ancak bu kişi dava açılmadan önce diyelim vatandaşlığını değiştirirse ne olacak? İşte madde üç bunu anlatıyor bize. Eğer özel bir hüküm dava tarihindeki duruma bakarız böyle bir özel durumda. Yani kişi artık Türk vatandaşıysa Türk hukuku uygulanır. Önce Alman vatandaşıydı. Açıldığında Türk vatandaşı olmuşsa mesele kapanır. Çünkü Türk hukuku devreye girer diyor. Bak şimdi diyelim ki Almanya'da, tamam mı? Diyelim Almanya'da ne olsun? Ali Almanya'da doğmuş, tamam mı? Alman vatandaşı. Orada da bir evlilik yapmış. Daha sonra Türkiye'ye gelip Türk vatandaşlığına geçmiş. Evliliğine ilişkin bir dava Türkiye'de açıldığında hakim hangi ülke uygulanacak diye bakarken madde üç gereği Ali'nin dava tarihindeki vatandaşlığına, yani Türk vatandaşlığına göre bakar. Bu yüzden Türk hukukunu uygular işte. Şimdi sınavlarda genelde şu şekilde bir tuzak gelir. Yetkili hukuk olayın meydana geldiği tarihteki vatandaşlığa göre yanlıştır bak bu. Çünkü kanun açık açık ne diyor? Bak ne diyor kanun açık açık ne diyor? Aksine bir düzenleme yoksa dava tarihindeki vatandaşlık yerleşim yeri veya mutat mesken alınır. Yani soruda özellikle dava tarihi vurgusunu ne yapacaksınız? Arayacaksınız arkadaşlar. Öğrenciler bak şimdi sevgili öğrencilerim, zaman değiştiyse e, ne olur? Zaman değiştiyse artık e, hukuk da değişir. Tamam mı? Yani e, bunu e, bu şekilde e, düşüneceksiniz. E, yani dava anına bakacaksınız. Tamam? Bu şekilde bunu da verdikten sonra dördüncü madde bakalım ne diyor bize. Bu madde diyor ki biz yetkili hukuku vatandaşlığa göre belirleriz ama herkesin vatandaşı belli değil. İşte o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi tek tek düşünüyoruz. Şöyle bak. Üç tane A var, B var, C var. Üç grupta tek tek düşünüyoruz. Vatansızlar ve mülteciler. Öyle mi?
Ona e, vatandaşlık yoksa arkadaşlar yerleşim yerine bakıyoruz. Yerleşim yeri yoksa mutat mesken, yani mutat mesken ne demek? Sürekli kaldığı yer. O da mı yok? Yoksa dava tarihinde bulunduğu ülke hukukuna bakarız ve onu uygularız. Mesela bak, Suriye'den gelen bir mülteci Türkiye'de uzun süre yaşıyor. E, yerleşim yeri yok ama sürekli Gaziantep'te kalıyor. Mutat mesken Gaziantep, Türk hukuku uygulanacak işte. Mesela sınav tuzağı şöyle ge- gelebilir. Vatansızlar hakkında Türk hukuku uygulanır. Hayır, ne uygulanır? Yerleşim yeri. Yerleşim yeri esasına göre, esasına göre ne yapılır? Belirlenir arkadaşlar. Böyle tuzaklara da ne yapalım? Dikkat edelim bu arada. Şimdi birden fazla devlet vatandaşlığına sahip olanlar hakkında bunların aynı zamanda Türk vatandaşları olmaları halinde Türk hukuku uygulanır. Yani çifte vatandaştan e, bahsediyor. E, şimdi birden fazla vatandaşlığı var ama biri Türk ise iş bitmiştir arkadaşlar. Türk hukuku uygulanır. Şimdi Ayşe hem Türk hem Alman vatandaşı mı? Dava nerede olursa olsun Türk hukuku geçerli olur ee, burada. Yani Ayşe hem Türk hem Alman vatandaşı, Almanya'da ikamet ettiği için Alman hukuku uygulanır der. Yanlış. Hayır. Kanun çok açık, diyor ki Türk vatandaşlığı varsa Türk hukuku önceliklidir diyor. Bak burada gördün mü? Bunu e, söylüyor işte arkadaşlar. Ee, şimdi çifte vatandaş ama e, diyelim ki e, Türk değil. C'ye bakıyoruz. Yani örneğin hem Fransız hem İtalyan vatandaşı, e, fazla devlet vatandaşı ama Türk vatandaşı e, değil. Hangi devlet daha sıkı ilişkisi varsa o kişinin o ülkenin hukukunu uygulayacaksın diyor bu e, kanun işte. Marco hem İtalyan hem Fransız vatandaşı ama sürekli Paris'te yaşıyor. Ailesi orada. E ne yapacağız? Daha sıkı ilişki içinde neresi? Fransa. Fransız hukuku uygulanacak işte. Bunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi sınavda e, bu sıkı ilişki kısmını genelde fiili bağ ya da gerçek yaşam ilişkisi olarak çevirip önünüze koyup karıştırırlar. Şimdi o zaman arkadaşlar vatandaşlığı yoksa ne dedik? Yerleşim yeri dedik. Vatandaşlığı var, e, e, varsa Türk hukuku dedik. Türk değilse, Türk değilse en sıkı e, e, ilişki içinde onun hukuku uygulanır diyoruz işte arkadaşlar. Tamam mı?
Kamu düzenine aykırılık. Şimdi ne demek bu? Yabancı hukuk seçilmiş olabilir evet, ama bizim temel değerlerimize terse o hukuku ne yaparız? Çöpe atarız. Türk hukukunu uygulayıveririz arkadaşlar. Ne demek kamu düzenine aykırılık? Şimdi hocam şöyle, bir ülkenin adalet anlayışını, toplum düzenini, temel ahlakını sarsacak sonuçlar çıkıyorsa o hukuk bizde uygulanmaz. Yani hukuka hukuku kabul ederiz ama sonucunu reddederiz gibi bir şey. Mesela yabancı hukukta kadın mirasçı olamaz deniliyor diyelim. Bak şimdi. E bu kural Türk kamu düzenine açıkça aykırı bir e, kuraldır. E, Türk mahkemesi o kuralı uygulamaz, Türk hukukunu uygular arkadaşlar burada. Şimdi açıkça aykırılık ne demek? Her farklılık kamu düzenine aykırılık tabii ki değildir. Farklılık kültürel olabilir, e, teknik de olabilir. Bunları kar-, e, bunlara karışılmaz arkadaşlar. Ama temel hak ve özgürlükleri zedeleyen bir hükümse işte o zaman e, bu maddeyi ne yapacaksınız? Devreye sokacaksınız. Şimdi yabancı hukukta evlilik yaşı on dört. Bu Türk kamu düzenine açıkça aykırıdır. E, Türk mahkemesi bu evlilik geçerli değildir der arkadaşlar, tamam mı? Demek ki e, yetkili yabancı hukuk Türk kamu düzenine aykırı olduğunda ne yapıyorsun? O hükmü uygulamıyorsun. Gerekiyorsa Türk hukukunu uyguluyorsun. Şimdi e, ama bak burada dikkat, tüm yabancı hukuk uygulanmaz denmez arkadaşlar. Sadece bak o olaya, hani örnek verdim ya mesela, ona ilişkin hüküm uygulanmaz diyor. Bak tamam mı? Bunun meali de bu. Bu ayrım çok kıymetli arkadaşlarım. Sınavda genelde buradan sizi tuzağa düşürmek isterler ama üzerinde durdum, görüyorsunuz. Evet, yabancı hukuk evimize gelir ama kapıda kamu düzeni kontrol eder. Türk değerine tersse ne yapamaz? İçeri giremez. Nokta. Bitti. Türk hukukunun doğrudan uygulanan kuralları, yani doğrudan uygulama normu, müdahaleci norm. Şimdi bak bu e, ana fikir ne burada hocam biliyor musun? Devlet diyor ki bazı kurallarım var. Kimsenin seçtiği yabancı hukuka bakmam. O konular benim kamu menfaatimi ilgilendirir. O yüzden her durumda benim hukukum uygulanır. Yani adeta burada Türk hukukun, hukukunun öncelikli, bak dersem bunu unutmazsınız. Öncelikli Geçiş üstünlüğü var diyor. Şimdi yabancı hukuk uygulanabilir. Evet, evet, doğru. Ama eğer konu kamu e, düzeniyle doğrudan ilgiliyse diyor açıkçası bu Türk hukukunun doğrudan uygulanan kuralı devreye girer diyor bu madde. Peki hangi kurallar e, bunlar arkadaşlar? E, bunlar genellikle şu: ekonomik kamu düzeni, çalışma hayatı, vergi, taşınmaz mülkiyeti, rekabet, kiralama, miras intikali gibi konuları e, koruyor. Mesela yabancı bir şirket Türkiye'de işçi çalıştırıyor. Yabancı hukuku seçmiş olabilir ama burada ne var? Türk İş Kanunu'nun iş güvenliği ve kıdem tezminatı hükümleri nasıl uygulanıyor? Doğrudan uygulanıyor. Yabancı bir yatırımcı Türkiye'de taşınmaz alıyor. Türk Tapu Kanunu ve taşınmaz mülkiyetine ilişkin sınırlamalar doğrudan tabii ki uygulanıyor. Değil mi arkadaşlar? Mesela faiz oranı yabancı hukukta yüzde seksen ama Türk hukukunda faiz, faiz yasağı var. Ee, burada e, Türk Borçlar Kanunu'nun bu yasağı doğrudan uyguladığını ne yapabiliyoruz? Görüyoruz. Şimdi madde beşte bakınız arkadaşlar, karıştırmayalım onu. Madde beşte ne dedik? Aykırıysa dışarı dedik. Yani tamam mı? Aykırıysa dışarı dedik ama bak e, madde a, e, madde altıda ise ne diyor, ne diyeceğiz biliyor musun? Türk hukuku varsa içeri diyeceğiz. E, e, mantığınızı e, bu şekilde kurun. Türk hukuku varsa içeri, öbüründe e, aykırıysa dışarı dedik. Evet. Demek ki Türk kamu menfaatini ilgilendiriyorsa yabancı hukuk kapıdan <laughs> bakıyor arkadaşlar. Türk kuralı doğrudan sahneye e, çıkıyor burada gördüğünüz gibi. Şimdi geldik hukuki işlemlerde şekil. E, ne demek istiyor bu? Hukuki işlemler yapıldıkları ülke hukukunun veya hukuki işlemin esası hakkında yetkili olan hukukun maddi hukuk hükümlerinin öngördüğü şekle uygun olarak yapılabilir. Hiç bir şey doğru dürüst anlaşılmadı ve akılda da kalmadı muhtemelen. on kez daha da okusak bunu hayatta e, önümüze bir şey gelse hatırlayamayız. Ama Şöyle, bir hukuki işlemin örneğin, yani burada ana fikir şu, sözleşme, vekaletname, vasiyet gibi geçerli olabilmesi için hangi şekil şartına uyala-, uyulacağı sorusunu çözüyor işte bu e, yedinci madde. Bir işlemi nerede yapıyorsan arkadaşım o yerin şekil kurallarına uyarsan işlem geçerli olur. Yani hocam yer kuralı e, burada nedir? Geçerlidir, tamam mı? İşlem yapıldığı ülke hukukuna uygun ya da işlemin esasına uygulanacak hukukun şekil şartına uygunsa geçerlidir diyor. Ee, yedinci madde. Ya yer hukuku, tamam mı? Ya yer hukuku diyeceğiz yedinci madde için. Ya da nedir? Esas. Esas hukuk. Yani işte bunlardan biri uygunsa işlem tamamdır. Şimdi bak, bir Türk vatandaşı, tamam mı? İsviçre'de vekaletname düzenliyor olsun. İsviçre hukukuna göre noter onayı şart değil mesela. Türk hukukuna göre ama noter onayı şart. Eğer kişi vekaletini İsviçre kurallarına göre yaparsa madde yedi gereği ne olacak? Geçerli olacak arkadaşlar. Yani milletler arası özel hukuk bu maddeyle şekil kolaylığı bize sağlıyor. Amaç ne peki? Uluslararası işlemlerin geçersiz tabii ki sayılmamasını sağlamak için getirilmiş bir hüküm bu. Evet, demek ki e, hukuki işlemlerde şekil işlemin şekline esneklik getiriyor. İki ülkeden biri uygunsa yeter arkadaşlar. Aynen e, bu şekilde bileceğiz. Geldik zaman aşımı, bakalım bize ne diyor? E, zaman aşım süresi o ilişkinin esasına hangi hukuk uygulanıyorsa ona göre belirlenir diyor. Yani hangi hukuk esas alınıyorsa zaman aşımı da onunla birlikte gelir. Şimdi o zaman şöyle diyelim zaman aşımına esas hukuk, zaman aşımı hukuku.
Yani bakın şimdi örnek vermeden olmaz. Türk vatandaşı ile Alman vatandaşı arasında yapılan bir satış sözleşmesi var. Taraflar sözleşmede Alman hukuku uygulanacak demiş mi? O halde zaman aşımında Alman hukukuna göre e, hesaplanır diyor işte arkadaşlar. Bu kadar e, basit. Yani zaman aşımı hukuki işlemin esasına uygulanan hukuka tabidir. Bu nedenle burada e, usul değil arkadaşlar, esas ne yapılır? Değerlendirir. Evet, demek ki e, milletler arası özel hukuk zaman aşımı neyle yürüyor? Esasla birlikte yürütülüyor arkadaşlar. Evet, aynen böyle bu şekilde. O zaman ikinci bölüm kanunlar ihtilafı kurallarında görüşmek üzere. Beğeni, abone olmazsanız üzülürsünüz. Hadi bakalım, görüşürüz.